Kısa dalga radyo istasyonları, insanlık tarihinin en gizemli araçlarından biri olmuştur. Fakat içlerinden biri, tüm diğerlerinden daha fazla merak uyandırıyor, U V B yetmiş altı ya da bilinen adıyla The Buzzer. Onlarca yıldır, bu gizemli istasyon dünyayı büyülüyor. Sürekli yayılan monoton bir vızıldama sesi, arada bir duyulan kodlanmış mesajlar ve şimdi, iki bin yirmi dörtte yaşanan sıra dışı bir olay. Bu hikaye, gerçek bir bilmecenin tam ortasına götürecek. U V B yetmiş altının gizemi. Her şey, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında, kısa dalga frekansı dört bin altı yüz yirmi beş kilohertz üzerinde duyulan garip bir sinyalle başladı. Bu sinyal, sürekli tekrarlayan bir vızıldama sesiyle dünyanın dört bir yanındaki amatör radyo kullanıcıların dikkatini çekti. İstasyon, Soğuk Savaş'ın en gergin döneminde bile hiç susmadı. Ancak U V B yetmiş altıyı asıl gizemli kılan, arada sırada yayılan insan sesleriydi. Genellikle Rusça konuşmalar içeren bu yayınlarda duyulan şeyler hep aynıydı. Bir kod adı, birkaç sayı ve anlamsız gibi görünen kelimeler. Kimi bu istasyonu Rus ordusuna ait bir iletişim ağı olarak görüyordu, kimi ise bunun çok daha derin bir amacı olduğuna inanıyordu. Peki, gerçekten neydi bu istasyon? Bir uyarı sistemi mi, bir casusluk aracı mı yoksa sadece bir dikkat dağıtıcı mı? iki bin yirmi dört, U V B yetmiş altının geri dönüşü. U V B yetmiş altı, yıllarca aynı vızıltılarla devam etti. Ta ki iki bin yirmi dört yılında, alışılmadık bir şekilde aktif hale gelene kadar. on bir Aralık iki bin yirmi dört günü, istasyon tarihe geçecek bir yayına imza attı. Tam yirmi dört şifreli mesaj art arda duyuldu. Bu mesajlarda sıradışı kelimeler dikkat çekiciydi. Hunhuzi gibi tarihi bir anlam taşıyan Rusça kelimeler, Enanaykay gibi uzak doğuya gönderme yapan terimler ve Egehenney gibi cehenneme işaret eden ifadeler. Anlamları hala çözülemeyen bu kelimeler, U V B yetmiş altının bir kez daha gündeme oturmasını sağladı. Bu olay, radyo amatörleri ve komplo teorisyenlerinin tahminlerini alevlendirdi. Kimileri bunun yaklaşan bir askeri operasyonun habercisi olduğunu düşündü. Kimileri ise istasyonun doğrudan Edit Mansiyaçi adı verilen, nükleer savaş veya felaket durumunda devreye giren bir sistem olduğunu iddia etti. U V B yetmiş altının işlevi ne olabilir? Peki, bu gizemli istasyon gerçekten ne işe yarıyor? İşte öne çıkan teoriler. Askeri haberleşme sistemi. U V B yetmiş altının, Rus ordusu tarafından kullanılan bir acil durum iletişim ağı olduğu düşünülüyor. Vızıltının kesilmesi, bir sorun olduğunu veya önemli bir mesajın yayımlandığını gösterebilir. Dead Man's Siege.
Bazılarına göre, bu tür istasyonlar, büyük bir nükleer felaket durumunda otomatik emirler göndermek üzere programlanmış olabilir. Sürekli vızıltı, sistemin çalıştığının bir işareti olabilir. Psikolojik operasyonlar. Bazıları ise bu istasyonun yalnızca bir dikkat dağıtıcı olduğunu düşünüyor. Yabancı istihbarat teşkilatlarını ve amatör dinleyicileri şaşırtmak için tasarlanmış bir araç olabilir. Jeofizik veya meteorolojik izleme. Başka bir teoriye göre, U V B yetmiş altı aslında yeraltı sismik aktiviteleri veya atmosferik verileri izlemek için kurulmuş bir bilimsel ağın parçası. Tarihteki gizemli anlar. U V B yetmiş altının geçmişi, benzer gizemlerle dolu. iki bin on yılında, istasyon bir süre tamamen sessiz kaldı ve geri döndüğünde daha sık insan sesleri duyulmaya başlandı. iki bin on üçte, vızıltılar arasında klasik müzik parçalarının yayımlandığı rapor edildi. iki bin yirmi dörtte ise yaşanan yoğun mesaj trafiği, belki de istasyonun en büyük gizemlerinden biri olarak tarihe geçti. Çözülemeyen bilmeceler. Bugün bile U V B yetmiş altının gerçek amacı tam olarak bilinmiyor. Ama bir şey kesin, istasyon hala çalışıyor ve hala bizi şaşırtmaya devam ediyor. Belki bir gün bu gizemin arkasındaki sır perdesi kalkar. Ama o zamana kadar U V B yetmiş altı, dünya üzerindeki en büyük radyo bilmecesi olmaya devam edecek. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse, yorumlarda ne düşündüğünüzü bizimle paylaşın. Sizce U V B yetmiş altının arkasında ne var? Bir radyo dalgasının taşıdığı mesaj, bir çağrının sırrı. Gizemlerle dolu bu dünya, bizi her zaman şaşırtmaya devam edecek. Abone olmayı ve bu hikayeyi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.